Bizim zamanımızda podcast'ine hoş geldiniz tekrar. Yine güzel tatlı bir bölüm çekiyoruz. Siyah tişörtlüsün bu sefer.
Evet, bu sefer böyle
Ben denk getiremedim. Yine aynı tişörtle geldim ya.
başka tişörtün olmadığı için mi yoksa?
Dört tişörtüm var. Beşincisini alırsanız bugün çok mutlu olurum.
Onu şey diyeceksin ya, buradan aslında e, tişörtüm var fakat ben sadece sponsorumun tişörtlerini giyiyorum. E, sponsor olmak isterseniz de linki buraya bırakıyorum.
Linki buraya bırakıyorum.
Link, link de bırakamıyoruz yani.
<laughs>
Sponsor olmak isterseniz bize sponsor olun. Tişört de giyeriz.
Evet, dört tişörtüm var. Beşincisi olur.
Mesela sponsor geldi ama dedi ki ya ben kadın kıyafetleri satıyorum. Ama dedi çok büyük para verdi yani.
Ha, giyer misin? Çok büyük paraya.
Ne, ne kadar büyük para?
Yani ne bileyim, kişi başı yüzer bin lira.
Yüzer bin liraya sen düşünmem bile yani.
Giyerim.
A- ama şey abi falan şöyle şey mi?
Giyersin değil mi sen de? E abi abi.
Crop, crop giyeceksin ama.
Gibi crop giyeceksin ya.
Crop giyeceksin.
Crop giyeceksin. Giyer misin?
Crop giyerim ama içimden çıt çıtlı body giyerim.
Çıtlı body ya, yok yok.
<laughs>
O kıllı göbeğin gözükecek abi.
Ha, yüz bin liraya mı?
E yüz bin liraya. Kıllı göbeğin gözükecek. Crop'u giyeceksin.
yüz elli yüz elli giyerim.
Olmaz, yüz yüz. Ben elliye de giyerim mesela.
Ama oğlum bu kadar da şey yapma. yüz bin liraya giyeriz.
Abi crop giyeceksin ne olacak ya? Altı üstü bir crop.
Ya da yüz bin verecekler, elli elli paylaşacağız. O zaman <laughs> crop ya yarısı varmıştır falan.
elli, ona da işte elli bin liraya şey yaparım. <laughs> Yani o nasıl bir sponsor? yüz vereyim, elli elli paylaşın siz.
<laughs> Aynen öyle sponsormuş. Olur giyerim ya ben.
Giyerim vallahi giyerim. elli elliye giyerim mesela.
Vallahi giyerim. Aynen.
Fiyatımız elli galiba.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim bak, beş yüz lira versinler. Para vermesinler, tişört göndersen ben yine giyerim. <laughs> Yani böyle bir sıkıntı yok ki yani.
Haftaya böyle abiyeyle çıkıyoruz. Bize bunu gönderdiler.
<laughs> Tabii sırf sponsor diye değil mi? Aynen. Evde çoluk çocuk giyer falan gibisinden. Ne yaptın? Nasıl geçti haftan?
Abi garip geçti ya bir tık.
Aa, hayırdır?
Ya sınavlar vardı. Onların haricinde böyle bir şey oldu. Komşularla aram açıldı gibi oldu. Benim aram açılmadı da bizim bir tane apartmanın WhatsApp grubu var, çok tartışma dönüyor. Sizde öyle bir şey var mı?
Yok, bizim apartmanın WhatsApp grubu yok galiba. Bir site zaten, çok büyük bir site. O yüzden hayatı.
Ya <laughs> senin kiran kaç?
Kiram çok ya benim. yirmi yedi.
Ha benimki on. Ondan tartışma dönüyor.
Ondan tartışma dönüyor.
Ondan.
Bizde zaten tartışma martışma olmuyor. Herkes <laughs> ekmeğinin peşine düşmüş, bu kirayı nasıl vereceğiz diye dertlenmişiz hepimiz zaten. Ya çok pahalı değil mi abi kiralar ya? Yani yani vallahi bu yeni kira, keşke eski kiracı olsaydım.
Baya baya pahalı ya.
Eski kiracı da ayıp gerçi, o da.
Yok be abi. Onlar da bir süre sonra ben mesela şey yaptılar. Apartman girmeden önce. Ev sahibi şöyle bir şey imzalattı. İstediğim zaman evden çıkarsın. Yani şu an iste beni evden çıkartabiliyor.
E, ben, bana da imzalattı onu.
Bunun niyesi de şuymuş. Emlakçı imzalattı aslında bize bunu.
Hı hı.
Ya işte çok kira tartışması dönüyormuş.
Evet evet.
O yüzden çıkartmak rahat olsun diye.
Aynen.
Çünkü böyle davalar çokmuş yani.
Kesinlikle bana da bana da imza attılar. Bak ben yirmi yediye girdim. Benden önceki adam beş bin liraya çıkmış. Yani bu da hoş değil.
Evet.
yirmi yedi de hoş değil yani.
beşten yirmi yediye nasıl yükselttim bir de mesela? Ne bileyim abi ya.
Yani ben de oyum ya. beşten on yap yani.
Aynen yirmi yedi fazlaymış.
yirmi, yirmi yedi bak her şey için çok fazla. yirmi yedi çok büyük bir rakam. Asgari ücretin on yedi bin lira olduğu bir yerde yirmi yedi barınmak için lan günlük bin liraya geliyor.
Çok büyük.
Ben evden çıkasım gelmiyor ya.
Doğru. Aa doğru, hiç öyle hesaplamadım. Günlük bin liraya geldi.
Vallahi bak.
Bu haftaki konumuz komşuluk abi.
Komşuluk. Komşuluk güzeldi be. Bizim zamanımızda çok güzeldi be komşuluk. Mesela annem beni bir başkasına bırakabiliyordu ya.
Bizimkiler de bırakıyor ama ben çocuktum o zaman.
<laughs> Nasıl ya?
Ben lojman çocuğuydum. Herkes birbirini tanıyordu.
Ha, yok bizi mesela birine bırakıyordu yani. Seni atıyorum işte Leyla teyzene bıraktım diyor mesela, gitmiş. Ben de gidiyorum işte mesela Leyla teyze karnım acıktı diyorum. Tamam diyor ve yemek yiyorum orada falan. Sonra gidiyorum sokakta oynuyorum falan. Şimdi şimdi çocuğu nereye bırakıyorsun abi, sen deli misin?
Ya şu an öyle bir şey olmaz galiba. Şu anki mesela kime bırakacaksın sizin apartmanın çocuğu?
Apartmanda mı? Zaten yeni taşınmışız. Kimseye bırakamazsın abi.
Ya kimse güven... Acil bir durum olur. Kimse güvenemez misin?
Kimseye bırak. Yanımıza dün işte hastaneye gittik, biz de geldi çocuk gece ikiye kadar takıldı yani.
Çok sıkıntı abi. Şu an öyle bir şey yok.
Tabii tabii.
Ben hiç görmedim mesela.
Öyle.
Özellikle belli bir yaştan sonra. Ben küçük hala vardı da şu an yok.
Mesela he. Küçük yerlerde vardır. Evet. Şimdi ama komşuculuk falan da bitti.
Ben küçük yaşta dedim.
Komşuluk iyiydi be.
Komşuluk tatlıymış. Öyle anlatıyorlar mesela.
Güzeldi.
Şey diyorlar. Eskiden mesela kapını kapatmak ayıpmış. Önüne sandalye sandalye çekermişsin.
Ha yok o kadarını görmedim de.
Ha.
O, onu bilmiyorum. Yani önüne sandalye girer ki ama <laughs> oradan da girerdi yani.
Orada <laughs>
Ama ben balkondan balkona geçtiğimi biliyorum yani. Sırf komşuluk diye de bokunu çıkarttılar. Anahtar kalıyordu. İşte Aytaç küçüktür diye balkonlar bitişik ya böyle. Üçüncü kattayız biz. Oradan yan tarafa geçtiğimi biliyorum yani.
Sizinkiler izin mi veriyor muydu buna?
He.
Bizimkiler olay çıkarttı daha. Bunun komşulukla alakası yok. Başka bir boyut ya.
Vallahi biz bayağı geçtik. Ben çok geçtim ya yandan yana.
Cidden mi?
Vallahi ya, üçüncü kattan yana geçiyordum işte. Anahtar kalmış. Oradan açıyordum falan. Onu yaptım yani.
Bizimkiler izin vermez abi. Hani düşer falan der hani, anladın mı? Bir kafada soru işareti kalır.
Düşse de ne olacak, bir tane daha yapardı <laughs> falan diye. O zamanlar öyleydi oğlum.
<laughs>
Şimdi yani. O zaman işte çocuk psikolojisi falan filan yoktu yani. Pedagoji bilmem ne yoktu. Şimdi var bence yani.
Şu an var evet.
Ya bizim çocuğumuz biraz işte böyle geçenlerde ağlıyor zırlıyor falan böyle. Her şeye tepki veriyor büyük büyük. Böyle duygusal bir çocuk. İşte şey dedik yani acaba bir pedagoga mı götürsek falan filan olduk kendi kendimize.
Hı hı.
Ulan ne alaka yani. Çocuğu ben pedagoga götürsem kendi psikolojim bozulur yani. iki bin lira para vereceğim çocuğa bilmem ne yapacak falan diye.
Abi bir de mesela aklıma şu takıldı. Eskiden mesela hani insanlar öyle anlatıyor ki kapıya işte sadece sandalye çekerdik falan. Eskiden hırsız yokmuş gibi davranılıyor.
Aynen eskiden de vardı abi.
Eskiden de vardı abi.
Aynen. İnternet yoktu, haberini alamıyordun yani.
Do- doğru söylüyor evet.
Değil mi? Şimdi her şeyi duyuyorsun yani, hırsız girmiş.
Köyde bir internet olsa mesela o kapıyı ne yapıyorlar o zaman bir de gör.
Ta- tabii abi sen deli misin ya?
Evet.
Komşuculuk diyorduk en son, ne oldu sana, ne dediler?
Bana bir şey demediler abi. Bir tartışma çıktı grupta. Herkes aşağı falan indi. Aşağı inin beyler gibi bir muhabbet oldu.
Nasıl?
WhatsApp grubunda tartışma çıkınca.
Aidatı ödemediniz aşağı inin gibi mi?
Yok ya işte bunu kim yapıyor işte. Birisi birisinin sileceğini falan kaldırmış. Klasik bir komşu muhabbeti biliyorsun zaten.
Ha, silecek kaldır o işte pasif agresif bir tavır ya.
Ha.
Onda ne var ki yani?
Şeyi fark ettim abi. Altındakiyle üstündeki aşırı önemliymiş. Kendi evime çıktığımda fark ettim.
Hayır öyle olur mu?
Alt komşunun üst komşunun aşırı önemliymiş.
Hayır alt, bunu öğrenmen çok güzel. Çünkü aslında önemli olan en üst yirmi ikinci kattaki en alttaki on ikinci kat çok önemlidir.
Nasıl ya? Ne alaka abi?
Amına koyayım yeni mi öğrendin?
<laughs> Ben ciddi ciddi dinliyorum ya.
Komşulukta tabii ki bu. Allah Allah, üstün altın karşına amına koyayım yani.
Ama yan falan da var ya.
Başka kim önemli olacak?
Karşı o kadar önemli değil. Altındaki üstündeki aşırı önemli. Sen mesela üst komşun ne? Neci?
Üst komşum albay benim galiba ya. Geçenlerde geldi. Yeni bir siteye taşındık biz.
Sorun çıkartıyor mu?
Sorun çıkartmadı ama böyle bir koca koca böyle bir yönergeyle falan geldi. Saat beşten sonra ses çıkartamazsınız falan gibi.
Oha.
Vallahi öyle bir şeyler oldu.
Bizde öyle bir şey olmuyor.
Ben de salon erkeği olduğum için dedim teşekkür ederim, bir daha yapmayacağız falan dedim.
Yani kavga ediyorlar. Ne?
Gitti.
<laughs> Öyle konuyu kapattınız.
Konu kapandı aynen.
Benle komşu olmak ister miydin?
Sen istemezdim. Niye? Terliğimizi falan dışarı koyduk.
Ay.
Mesela terliği dışarı koymak fakirlik belirtisi mi?
Cidden soruyorum. Bence yok be. Niye? Şöyle bir şey görmedim ya. Şöyle bir şey duymadım.
Vallahi terlik ya.
Terliği dışarı koymak ne abi ya?
Terliği kapının önüne koyuyorsun ya abi.
Ayakkabı.
Ayakkabı terliği.
He, ayakkabıyı.
Evet.
Yok bence değil ya.
Vallahi mi? Ya çünkü bak geçen biz işte siteye yeni taşındık. Bir girdim. Karşı tarafta hiçbir şey yok. Bizde terlik merlik var böyle. Evde biri ölmüş gibi. <laughs> Anladın mı? Dedim lan fakir evi gibi yani.
Ayakkabıyı dışarı koymak salaklık belirtisi.
Ç- Ay, pardon pardon sen koyun pardon.
Sen bana salak mı diyorsun lan ayaküstü?
<laughs> Aa, çalarlar abi, net çalarlar.
Niye abi, çalarlar diye mi?
O yüzden şey, içe koyacaksın.
Tamam biz de içeri koyuyoruz. Ayakkabımız o kadar çok ki falan dışarıda kalanlar oldu falan diyor. O da en fakirleri böyle boya yaparken giydiğim şeyler var onlar.
Komşun olsam abi. <laughs>
<laughs> Komşun o zaman bana verir misin? Eyvah! Ona, ona mı gireceksin?
Cidden komşun olmamı ister miydin?
İstemem. Niye isteyeyim ya? İstemem.
Vallahi çocuğu falan bana bırakırdın abi.
Ben sana çocuk bırakmam.
Yo ciddi soruyorum ya.
Bırakmam.
Vallahi.
Bırakmam.
Niye be?
Çocuk bırakılacak adam var, bırakılmayacak adam var. Sen çocuğu unutursun.
Unutmam unutmam.
Telefonda telefona dalarsın. Yok manitayla konuşacağım bilmem ne yapacağım falan filan.
Bakarım bakarım vallahi bakarım.
Sen bir de böyle şeysin ya, böyle aşk adamısın, tamam mı? Şimdi kız arayacak diye. Sen niye bunu böyle yaptın falan. Sen neyi? Ne oldu hayatım? Aa, ama falan derken çocuk orada tek başına kalacak. Ya da gideceksin ona vereceksin iPad'i. Al hayatım sen baban gelene kadar bunu izle diyeceksin.
Ben iPad mi? Bende hiç yok abi.
İşte böyle beş saat telefon izlettireceksin çocuğa. Olacak iş değil yani.
Vallahi iyi bakarım. Gerçekten çok iyi bakarım. Çocuğu bıraksan.
Tamam.
Tamam <laughs> tatlıya mı bağladık böyle?
Tamam peki. Ama ben e, yine de senin komşun olmak...
İstersin be.
Ama çok gürültüsüz bir adamsın ya, öyle zıplayıp hoplayan, ses çıkartan bir adama benzemiyorsun yani. <laughs> Bir gidiyorsun evde zıplayıp hopluyormuş değil mi?
Hmm.
Salak gibi. <laughs> Sadece en kötü tarafı çok sessizdir ama zıplıyor.
Tamam.
<laughs>
Tamam sana bir soru abi. Üst komşunum ben senin. Şimdi sen de çocuklu bir ailesin ya.
Evet. Evet.
Benim de böyle cayır cayır bir seks hayatım var diyelim, tamam mı? Size sürekli ses geliyor. Gelip beni uyarır mısın?
Oh. Ben burada uyarılan olmak isterdim.
<laughs>
<laughs> Uyarılırım falan diyorsun değil mi?
Ben
<laughs> Uyarılıyor, çok iyi çok iyi falan diye.
ben ben mesela sana söylemeye utanırım abi hani böyle bir şeyi.
Mesela ama nasıl ses geliyor? Ah, o evet çok iyi falan gibi mi? Yoksa şey mi böyle klasik tak tuk tak tuk ses mi?
Ah uh süper evet devam et.
Böyle konuşmalı.
Süper konuşmalı konuşmalı.
Çok iyi, harika bağladın beni, şimdi kırbaç zamanı falan.
Evet, kocam mısın değil misin falan anladın mı abi?
<laughs> Getir Sarelle'yi getir.
Öyle böyle ses gelmiyor.
Şey diyor Sarelle yok ne var diyor Nutella falan. <laughs> Ya da Bim'den almış. Ne marka var ya orada.
Bim'de <laughs> ne bileyim abi Bim çikolata falan vardı.
<laughs> Pisleş bana diyor orospu çocuğu diyor falan böyle. Şey diyor muhtar vuruşu yap, muhtar vuruşu falan öyle.
Sevişi. Muhtar vuruşu mu?
<laughs>
Böyle şeyler mi var sizde?
Yok oğlum muhtar vuruşu diye bir şey var mı? Oy ver bana, oy bas falan diyor böyle falan.
Ya <laughs>
Gürültü yapıyorsun ama kaçta bu gürültü yani?
ya on ikide falan oluyor işte.
on ikide ama uyutmayacak kadar böyle tak tuk tak tuk.
Ya böyle ses geliyor.
Şunu yaparım. Alırım bir kilo baklava.
Bir kilo baklava mı?
En kralından.
Hı hı.
Kapını çalarım. Derim kardeşimsin.
Kardeş.
Al şunu ye. Devam derim.
Cidden böyle mi yaparsın?
Evet. Alırım baklavamı, çikolatamı, çiçeğimi.
Hı hı.
<laughs> Derim, derim yer varsa biraz oturabilir miyim?
Abi çok imalı be. Bir mesela bana baklava getirse şey derim. Aa, çok mu ses yapıyoruz acaba falan gibi, anladın mı? Çok utanırım kendi kendime.
Ne getirirse ne getirirse ima et, etmez mesela.
Birazcık da imalı gibi.
Deli gibi ses çıkardı, kuru fasulye getirdi mesela <laughs> yani ne yapacaksın?
Kerane tatlısı getiriyor.
<laughs> Ya da kerane tatlısı.
<laughs>
Kerane tatlısı gelince şey yaparsın artık. Dersin ki aa bokunu çıkardık artık yani.
Ya ayıp. Evet.
Ama baklava da onu demezsin. Baklava çok pahalı bir şey.
Evet, baklava için kendi kendime inleyebilirim mesela. Sen baklava getir direkt. Evde kendi kendime böyle aa u ses çıkartırım böyle. Kadın sesi falan çıkartırım biliyor musun?
<laughs> Çık, çıkart ben sana baklava alacağım.
Sen baklava diye. Vallahi bunu yaparım.
Çıkart lan.
Şu an mı?
Tak diye çıkartıyorum.
Çıkışta, çıkışta yapsam mesela baklava alacak mı bana?
<laughs> Hayır sen şimdi yap.
Alacağım mı ama çıkışta?
Alacağım. Baklava da çok pahalı. En, ya da baklava getirmem ama en dandiğinden alırım ama.
Bir porsiyon, bir porsiyon.
En, en dandiğinden.
Abi bir, karşıda, karşıda mesela güzel bir dükkan var. Orada bir porsiyon alacak mı?
Tamam. Alacağım.
Ah uh. Bak.
<laughs> Siktir buna ben tatlı matlı getirmem.
Ta hayır ya.
Derim bu ne yapıyorlar?
<laughs> Afrika'dan maymun kaçırmış. <laughs> Kafeste adam hayvan açlıktan ölüyor derim yani, anladın mı?
Bir ufak
Hemen belediyeyi ararım abi buna.
bir ufak lokmayı hak ettim.
Ay bak, ah uh sesini belediyeyi ararım. Yukarıda bir şey var, bir hayvan tutuyor bunlar derim.
Ya böyle böyle çıkarsam mesela. Ya bunun için mesela baklava olur ya.
Şimdi mesela ben sana
Baklava getireyim sen böyle sesler çıkartırım mesela, biliyor musun?
mesela ben sana baklava getirdim. Baklavadan sonra sen böyle sesler çıkartıyorsun.
Aynen.
Ama zaten baklava getirmesem de ses çıkartıyordun ya. Normale devam etsen rutine.
Ha.
<laughs> Salak ya.
Hayır ya canım, tek olduğum geceler.
<laughs> Ama canım da baklava istedi.
Evet, baya canım şekerim düşmüş mesela.
Paran da yok falan.
Aynen, param da yok. Tekim. Şekerim düşmüş.
<laughs> Şey diyorsun.
Ah uh mesela, anladın mı abi?
<laughs> Bardak koyup evet falan. Çok iyi falan gibi yani.
E, gibi gibi abi.
Ha, onun yerine şey de yapabilirsin. Sen daha iyi bilirsin ama porno açıp sesini açmak. <laughs>
Ha, o mantıklıymış. Boş boşuna inledik ama.
Ya ben, ben senin inleyesin var ya. <laughs> Ben sana söyleyeyim yani. Sırf baklava için de bunu yapmam. Ya da yaptın. Adam da dedi ki baklavası da yok abi, insanlık hali. Baklava pahalı yani biliyorsun.
Yani.
Evde yalandan bir dandik bir tatlı varmış, onu getirdi.
Ağzımı açmam onu canım. Ben baklavaya inlerim.
Ne yaparsın? Ya da adam getirdi baklavayı. Tam getirdi kapıdan. Dinleyecek baktı ses yok, tamam mı? Sen de böyle dürbünden bakıyorsun.
Hı hı. E, tamam.
Tam kapıda. Böyle ses çıkarmanı bekliyor.
Ha.
Ne, ne yaparsın o anda?
Başlarım bağırmaya. Hiç utanmam biliyor musun abi baklava için?
<laughs> Sırf baklava için. Buradan Köşkeroğlu falan, <laughs> Köşkeroğlu neyse artık.
<laughs>
Buradan tüm baklavacı kardeşlerimize, ustalarımıza sesleniyoruz.
Bize
Biz ses çıkartmayalım, siz bize baklava gönderin. <laughs> Tatlıya bağlansın bu iş. Aa, ne güzel slogan olmaz mı?
sen yeni taşındın ya abi. Misafir seviyor musun? Mesela çok gelen giden oluyordur sana.
Vallahi bu aralar gelen giden olmuyor. Neden olmuyor? Şundan dolayı biz dolaptı, masa falan da söyledik. Öbür evdekiler buraya uymadı falan. Hala getirmedi. iki üç ay oldu gelmedi ha.
Cidden mi?
Niye gelmedi? Bizi kazıkladılar herhalde. Dolandırdılar herhalde.
Misafir gelip gitmiyor mu hiç?
Bir tane arkadaşımız geldi ama gelen giden olur. Ben severim misafir ya. Bir oturalım eve, tamamen bir böyle bir yerleşelim. Çağırırım yani, siz de çağırırım. Gelirsiniz.
Vay eyvallah abi.
Ben çok severim misafiri.
Ben hiç sevmiyorum misafir.
Şaka.
Gerçekten sevmiyorum.
Gelme lan bize.
Ya ay, geleyim canım.
<laughs> Niye? Ben hep sen, hep ben çağıracağım, ben size gelmeyeceğim.
Baklava getiririm sana.
Oldu ya.
Ya sen de gel arada, öyle değil. Mesela bazı misafirler oluyor abi.
Ha.
Geliyor mesela arkadaşım. Ben iki hafta kalayım mesela diyor. Ben hiç sevmiyorum bunu.
Ha, misafir geliyor, iki hafta kalayım diyor.
Aynen.
Gelsin kalsın, başımın tacıdır.
Ben hiç sevmiyorum abi.
Ben severim.
Maksimum mesela ne kadar kalırsa ses çıkartırsın?
İstediği kadar kalabilir.
Cidden mesela üç ay kaldı abi. Ama çoluğun çocuğun da var ya.
İstediği kadar kalabilir. Olsun abi, istediği kadar kalabilir. Çünkü ben öyle bir adamım. Mesela geçenlerde ben birilerinde kalıyordum böyle. İzmit'ten gidip geliyorum falan filan ya.
Hı hı.
Ya hep böyle ya bizim bugün misafirimiz gelecek. Bugün gelmesen mi? Bugün bilmem ne mi falan filan çektirdiler bize.
Hmm.
O yüzden benim şeydir yani böyle hassas olduğum noktadır. Bir öncesinde de İstanbul'a da geldiğimde on on beş sene öncesinde tabii hep zorlu ki hani böyle kalma barınma falan.
Hı hı.
Hani böyle kalamıyorsun sağda solda. Sonra ben bir ev tutmuştum. Sonra Değirmendere'den, İzmit'ten kim varsa arkadaşlarım hepsi de bizde kalmıştır yani.
Ha.
Herkes de kalır, hala da kalır yani. Benim kapım sonsuza kadar herkese açıktır yani. Biz başkaları gibi değilizdir yani.
Ya
Kardeşim burada. Bunlar da öyle yavşaktır falan diyor şunu. Buradan herkese giydiriyor. Ben de o yüzden ev tuttum yine. yirmi yedi bin.
<laughs> yirmi yedi bin.
Günlük bin lira keşke.
Ben cidden sevmiyorum.
Eyvallah deseydim de onlar da kalsaydım.
Benim bir ara evim yoktu abi.
Evet.
Ee, O sıra işte bütün komedyen arkadaşlarımın evinde kalıyordum ben mesela. Onu hatırlıyorum. Böyle işte bir bir arkadaşım var sağ olsun, bana bir buçuk ay falan evini açtı sağ olsun.
Eyvallah.
Ama e, mesela sonradan şeyi fark ettim kendi evime taşınınca. Uzun süreli misafir sevmiyorum. Ben mesela sana gelsem cidden böyle bir ay kalsam hiç ses çıkarmayacağım hiç. İma yaparsın ufaktan.
Niye ima yapayım lan?
Hani gitti yani abi, eşin falan da rahatsız olur ya.
Hayır oğlum niye? Allah Allah ya şöyle bir şey. Hani senin gidecek bir yerin yoksa kalırsın.
Gidecek bir yerim yok.
Ya gidecek bir yerin varsa hala bizdeysen bir siktir git derim yani, <laughs> anladın mı? O diyor mesela sen şimdi yanda oturuyorsundur her gün bizdesindir, ay sikerim yani yapacağın işi derim.
Zevkine göre.
Aynen bir yol, yollarım seni ama yani İstanbul'a gelmişsin kalacak yer yok zor durumdasın ne diyeceksin abi saçmalama yani.
<laughs> Peki tam bir soru abi. Ben geldim.
Biz bizim zamanımız öyleydi kankacığım.
Ya bizim zamanımızda
Bizim zamanımızda delikanlılık vardı, mertlik vardı, <laughs> dostluk vardı. Yaşar Usta gibiydik hepimiz. <laughs>
tiradını attın abi. Abi bir şey soracağım şimdi. Ben senin evine geldim. Dedin ya istediğin kadar kalabilirsin diye. Bir ay sende kaldım. Bir ay zaten kalacak yere ihtiyacım var.
Tamam kalabilirsin.
Sen de bunu müsaade ettin. Sana öyle bir adamsın.
Tabii ki de eyvallah.
Ama benim çok rahat rahat gevşek hareketlerim var abi.
Ne gibi mesela?
Ya mesela evde donla geziyorum falan böyle. Ya ne bileyim. Gelmişsin bir gün abi eve. Ben çocuğun oyuncaklarını kırmışım oynarken. Kusura bakma ya falan diyorum abi buna.
Hangisini? Barbie'leri falan mı? Oo, onlar...
Barbie'leri falan kırmışım. Oynarken kırmışım ama.
O zaman döverim seni.
Cidden mi döversin?
Döverim. Bak orada salak saçma oyuncaklar var. Onları kır. Tamam canın sağ olsun.
Bar
Ama Barbie'ler çok büyük para moruk.
Barbie'ler yüzünden mi kavga ediyoruz abi şu an?
Bak bar bak. Kalbimi kır, Barbie'yi kırma. <laughs> Bak o kadar söylüyorum sana.
Ya da bir gün eve gelmişsin, ben bornozla salonda uyuyakalmışım böyle yayıp. Her yerimi yaymışım, uyuyakalmışım. Sizin yatakta uyuyakalmışım hatta ya.
<laughs> Benim bornozumda benim yatağımda.
Gelmişim aa bu, aynen aa burası boşmuş demişim. Gelmişim senin kısmı kıvrılıp yatmışım abi.
Tamam o zaman ha, onda da işte tatlı tatlı uyarırım yani.
Yani ne dersin mesela?
Derim ki Emre'cim derim bak şimdi sen böyle yapıyorsun falan belanı sikerim seni. <laughs> Yani artık derim ha eşeğin amına suyu kaçırma derim.
<laughs>
Derim yani gidecek yerin yok biliyorum ama derim ya seni dayak manyağı yaparım yavşak derim.
Gerçekten böyle tatlı tatlı mı uyarırsın yoksa küfürlü mü uyarırsın?
İşte bunu derim ya. Ya misafirsin abi, misafire gidip de yani ağzına iki tane vuracak halimiz yok.
Gerçekten bunu mu dersin? Abi kusura bakma ya demiş. Ben yanlışlıkla oldu. Senin bornozu falan kullanmışım.
Hiç önemli değil, yanlışını sikerim senin derim.
<laughs>
<laughs> Tamam mı? Tamam onu derim.
Bunu mu dersin abi?
Tabii tabii derim ama derim sen burada kalmaya devam et derim. Bunun üstüne kalıyorsan hala zaten yapacak hiçbir şey yok, anladın mı?
Kal <laughs> Utanmaz bir tarafından kalıyorum abi.
<laughs>
Oyuncak falan kırıyorum. Sizin kız çok rahatsız benden. Böyle hareketlerim var ya kötü kötü.
Tamam ha.
Kovar mısın yani bir nokta beni?
Şimdi bak şöyle, benim kızım rahatsızsa seni kovarım.
Gerçekten mi?
Tabii yani derse ki ya baba, ki kızım altı yaşında, baba bu Emre abi biraz salak galiba. <laughs> Benim <laughs> oyuncaklarımı ısırmış ya falan derse. Yok lan yine kovmam, manyak mısın? Kovulur mu? Kovmam.
Valla. Emin misin?
Kovmam abi.
Eşin de rahatsız benden.
Hayır hayır.
Yani şey diyor, of ne zaman gidecek bu ya falan diyor abi.
Heh. Ha o duruma geldi artık falan.
Yani o duruma geldi artık.
Başta boşanacağız yani.
Ama boşanacağız gibi değil de of tadınız kaçıyor falan böyle. Evde durmak istemiyor eşim falan.
Tamam.
Bir yerlere gidiyor sürekli.
Tamam. Sen ama anlıyor musun bu durumu yoksa?
Yo ben çok gevşek gevşek takılıyorum.
Şu o da şey diyor.
Yok rahatım.
Aytaç ben sadece senin için varım falan diyor, bana aşıkmış değil mi?
<laughs> Geliyorsun hala ben işte bornozlu televizyon falan izliyorum abi. O durumdayım.
Ha.
Geliyorsun ve bulaşıklar her yerde falan. Öyle bir öyle takılıyorum. Rahat takılıyorum ya sizin evde.
Tamam. Artık ya bir yerde ama çekerim kenara artık şey derim.
Gel Emre artık gitsem mi dersin?
Emre gitsen de Emre bir kendini çeki düzen ver oğlum falan derim yani. Burası senin ahırın değil derim yani. Anladın mı? Burada insan yaşıyor falan derim yani.
Beni dövmüşsün, pısmışım bir kere tekli koltuğa falan böyle. Arada bana bakıyorsunuz.
<laughs> Yemek veriyoruz yiyemiyor.
Cips atıyorsunuz böyle.
Yemiyor falan değil mi?
<laughs> Yüzümü falan çeviriyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun diyor böyle tavana bakıyor falan.
<laughs> Balkona sadece sigara içiyor yani.
<laughs> Aynen. Uzaklara bakıyor falan böyle. Film izliyoruz izlemiyor değil mi? Öyle kendi kendine falan. <laughs> Böyle tweetler atıyor değil mi? Keşke paramız olsun da yavşakların evinde kalmasak falan.
<laughs> Sen yürüyorsun salona böyle.
Ben de takip ediyorum.
Herkese abi demeyeceksin A Q falan.
Sen o zaman salonda yürüyorsun ve bakmışsın böyle retweet yapıyorsun, gel buraya diyor falan.
Aynen. Ve şey atıyorum şöyle görüyoruz ya. İnsan insan mıdır acaba <laughs> falan diye. İnsan değer verdiğin kadardır.
Bunu bana mı yazdın? Yok abi sana ya.
<laughs> Aynen.
Yok sana ne alakası var canım, ne yaptın sanki?
Şey diyor, al çek yatı götüne sok yazmış. <laughs> O direkt ben amına koyayım. <laughs> Evini sikeyim falan. Hep böyle falan.
Barbie'lerinizi sokum yazmış. <laughs>
<laughs> Aynen. Yemek de yemek değil. <laughs> Elinizin ayağını sikeyim falan. Hep böyle küfürlü. Ay Allah'ım ya. Olabilir. <laughs> Öyle. Bak bu olur. Mesela aradım ben seni. Dedim ki sen dedim bana mı söyledin lan o lafı dedim.
Ben de yok abi dedim. Eski ev arkadaşıma söyledim dedim. Ama mesela şöyle mesela sen bana bunu diyorsun ya abi. Akşam geliyorum mesela diyelim Barbie'yi kırmışım. Sen de bana kızıyorsun, ben de akşam Barbie ile ilgili tweet atıyorum.
<laughs> Tabii tabii.
Barbie'yi yalnız götünüze sokun falan yazıyorum böyle. Tam sert sertim.
Aynen.
Sen diyorsun ki bana mı yazdın hala? Ben de yok abi diyorum. Bir şey yapar mısın bana?
<laughs> Bak ben arıyorum seni. Bana mı dedin lan diyorum. Yok abi diyorsun ya. <laughs> Gidiyorum tweet sana dedim ya. <laughs> Hep böyle anladım. Bu kim lan sana değil abi falan <laughs> diyorsun.
Başka bir aradı abi.
Sana sana ibne sana falan hep böyle yani. <laughs> Kurulurum tabii.
Kurulur musun mesela bana?
Twitter bir de yani adam hayır diyor, anladın mı? Bir şey de ispat edemezsin ki yani. Bu kim diyorsun, ebenin amı diyor. <laughs> Hep böyle değil mi? Sikeceğim psikolojimi bozar ya. Dedim ki işte o zaman dedim ki tweet atarım siktir git artık falan diye. Anca öyle biter yani. Ay Allah'ım ya.
Ben de eşe dosta şey diye anlatıyorum ama. Durduk yere bana siktir git lan diye tweet attı, zorunda çıkmak zorunda kaldım falan.
Falan diyor şimdi güzel güzel.
<laughs> Abi bu bir de bir şey konuşmak istiyorum seninle, onu merak ettiğim için yetenek yarışmaları.
Ay. Yetenek yarışmalarını konuşmak istiyorsun benimle.
Aynen. Aynen.
Bir yeteneğim var falan diyorsun. Kadın sesi çıkartıp baklava için kadın sesi çıkartabiliyorum ama yani.
Bir konu mu?
<laughs> Çok kazanırsın ha.
Hangisini?
Baklava için şey yaptın ya. Kadın evet.
Yetenek yarışmaları. Baklava yiyeceksem ahuh yapsam mesela ne der acaba? Baklava verir mi?
Baklavacıya gitsen ah uh yapsan baklava verir mi?
Ahuh yapsam evet. Gizli yeteneğim baklava alabiliyorum.
Verir. Verir verir.
Gizli bir yeteneğim var mı abi?
Gizli bir yeteneğim.
Aynen.
Ne gibi mesela?
Ya mesela bende şey var. Ben isteyince R'leri söyleyebiliyorum.
Bu yetenek değil ki amına koyayım ya. Bu tüm insanların yaptığı bir şey yani.
Ay. <laughs> Ben hayır, normalde söyleyemiyorum ya.
<laughs> Allah. Gizli bir yeteneğim var. Ne yürüyebiliyorum falan o mu yani?
Ben ya normalde söyleyemiyorum ya. Bazen söyleyebiliyorum. Gizli yetenek. Bazı kelimelerde oluyor.
Bu şeyde mi oluyor mesela, toplanıyorsunuz böyle el ele verip hadi gizli yeteneklerimizi falan.
Hayır.
Biri R diyor, biri V diyor falan. <laughs> Biri G diyor falan. Öyle bir yetenek mi yani?
Tam öyle bir değil abi bak. İyi dinle. Ama iyi dinle. Recep.
Recep oldu da.
Hayır. Recep.
Abi Recep.
Re hayır abi.
<laughs> Rığlıyamıyor ya.
Re <laughs> abi. Ne küpeye düşürüyorsun lan beni?
Rığlıyor ve böyle yaptı. Hı
<laughs> Recep.
hı.
Gizli yetenek bende bu var.
Gizli yeteneği r mı?
Ya işte Recep.
Recep mi? Gizli yeteneği Recep diyebilmek mi ya?
Recep.
Bir insanın gizli yeteneği bu olamaz ya.
Ya bazı kelimeler söyleyebiliyorum.
Şöyle bir şey oluyor mesela, toplandım falan arkadaşlar size bir <laughs> X-Men gibi herkes toplanıyor, Marvel geliyor falan. Gizli bir yetenek lazım bize, özel bir kahraman. Ne?
Recep.
Recep <laughs> diyorlar.
<laughs>
Sadece onu diyor falan.
Recep. Abi o bir yetenek değil.
Şey var abi mesela geçen TikTok'ta gördüm. Bir tane adam var, göbeğini sallıyor ve fenomen oldu. Baya baya.
Tamam. Tamam sen de sen de Recep diyerek fenomen olsana.
Bu yetenek midir mesela?
<laughs> Recep.
<laughs> Her gün şey videosu atıyorum. Recep.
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 Başka R'li başka ne diyebiliyorsun?
Rasim.
Başka?
Ranza.
Oo, Ranza iyi.
Ranza iyi.
Güzel.
R sona doğru kaydıkça abi o zaman söyleyemiyorum. Başta söyleyebiliyorum ama.
Ha, sonda olunca olmuyor.
Aynen sonda olmuyor. Mesela sonda bir tane R'li bir şey söyle bana. Kelime söyle.
Birdir bir.
Birdir bir. Bak hiç olmuyor.
Oo, Fransız bir oluyor direkt falan.
<laughs> Onlar olmuyor.
Güzel.
Başa gelince oluyor.
Anladım ama bu yetenek değil. Gerçekten bu bir yetenek değil.
Bir tane adam var abi, göbeğini sallayarak ünlü oldu, tamam mı?
Göbeğini sallayarak mı?
Sağ, çok büyük bir göbeği var ve sallıyor ve ünlü oldu. Sonra bir tane pornostarla video çekti ama böyle TikTok, valla pornostarla ama TikTok videosu.
Porno starla. Film çekti.
Hayır video çekti, TikTok videosu. Dondurma yalıyorlar beraber. Aynı dondurmayı ama.
Ha, konuşamadım nasıl ya?
<laughs>
Cibili yavaş şak şak aa, falan gibi mi?
Ya o işte göbeğini sallıyor. Pornostar dondurmayı alıyor. Sonra dondurmayı ona veriyor. İki sonra dondurmayı yalıyor ve dans ediyorlar falan.
O onu yalıyor falan. Çok iyiymiş. Çok iyi bence, bir göbek sallayan adama çok iyi bence.
Sonra abi şu an asıl şok olacağın kısım şu: adamın sahne kaşesi yüz bin dolar ve veriyorlarmış. Adamın bir milyon dolar üzerinde serveti varmış şu an.
Dolar diyorsun bak.
Dolar bile diyorum.
Ya buna kim veriyor abi bu doları?
Bilmiyorum, yüz bin dolar.
Yani yüz bin dolar verilecek bir para değil ya. Yani atıyorum sana bir topçuya verirsin ya yüz bin dolar, anladın mı hani?
Do-
Ya bir de şu şuradayım. Şimdi mesela isteyebilir.
Ama Aa evet.
İster, tamam, ben şimdi atıyorum sana podcast çekeceğim. Sen dedin ki abi dedin gel işte ben güldüremiyorum. Sen çok komiksin. Sen çok yakışıklısın. Çok karizmatiksin.
<laughs> Dedim.
Sen olmazsan olmaz dedin. Geldin dedin ki benimle program çeker misin?
Ha.
Ben dedim ki yüz bin dolar ver geleyim.
Ben de vermem.
Yaşa.
Heh.
Bu kadar. Ben bunu isterim çünkü isteyebilirim yani.
Bunun diyaloğu bu olması lazım gibi.
Evet.
Değil mi abi?
Aynen, sen diyorsun ki ben göbek atıyorum. yüz bin dolar al. Bunu veren de kim? Kebapçı mesela. Hani dondurmacı yani bu.
Cidden böyle abi. Ya çok ilginç.
Bu şey oluyor mu mesela? Atıyorum şimdi kebapçısın sen. yüz bin dolar verdim sana. Sen de geldin bir göbek salladın.
Hı hı.
Oradaki kebapları yedin, reklamını yaptın.
Evet.
yüz bin dolar kazandıracak para getiriyor mu bu adam sana?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
yüz bin dolarlık lahmacun sattırıyor mu mesela?
Ne kadar izlenir? Aa, evet, aa evet evet bunu çok merak ettim. Acaba bilmiyorum ya. Ya da sahne fiyatı mesela. O gün işte sıradaki gösterimiz Şipildap neyse şarkının adı.
Aynen. Yap.
Geliyor göbeğini sallıyor ve gidiyor.
Tamam. E, ne kadar
Mesela böyle tanınmak ister misin? Ama zenginsin bir de. Böyle tanınıp zengin olmak ister misin?
isterim.
Cidden mi? Sadece göbeğini...
<laughs> İşte isterim.
<laughs> Abi la, yarım saat laf etmeye buraya mı vardık?
Şimdi düşündüm. Olsun isterim mesela. Veriliyorsa öyle bir para.
<laughs> Gram istemem.
Ben abi.
Abi şöyle düşün mesela.
Abicim bak ben.
Yengeyi istemeye dur bir dakika. Yengeyi istemeye gittiniz mesela. Ba- baban işte karşı tarafın babası dedi ki oğlumuz ne iş yapıyor dedi. Baban dedi ki göster oğlum dedi, tamam mı? Sonra sen dans et, göbeğini sallamaya başladın.
Şimdi çap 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 çap. Ama bedavaya mı yapıyorum yoksa bir elli bin alıyor muyum? yüz, yüz bin.
Kızı alacaksın.
Ha, kızı alacağım.
Hayır kızı almak için.
Sallarım ya.
Ne? Salladın.
Tabii tabii.
Ya, ritim kaçırsan ya bir doğru.
O, vermiyorlarmış kız değil mi?
<laughs> Ben
Biz bir şibili doptama kız vermeyiz falan diyor değil mi?
müziksiz yapamıyor. Müziksiz yapamıyor lan.
<laughs> Aynen falan.
Bir de böyle dinleyin.
<laughs> Falan diye.
<laughs> Akşam tweet atıyor.
Beklediğim gibi çıkmadı diyormuş kız değil mi?
<laughs> Göbeğine sokun.
<laughs> Sadece ona oynuyor falan diye. <laughs> Köpeğine sıçayım ya. Babası yazmış değil mi? <laughs> <laughs> Evlat evlat değil ki amına koyayım. <laughs> Ama o kadar ama diyor sana yazmadım diyor falan. <laughs> Olabilir.
Sana yazmak damat.
Ama ben isterdim yani yüz bin dolar bana verilecekse moruk biz
Abi bilmiyorum, öyle tanımak istemezdim gibi ya.
ben isterim. Mesela o paranın yarısını bana verseler ben her yerde yaparım.
Şibil lop yapar mısın? Ya işte abi şöyle bir durum var.
Yaparım.
Ben gerekirse abi param olmasın borçlanırım ama yine bunu yapmam.
Saçmaladın.
Borçlanırım yine bunu yapmam.
Bak ben şu anda çok borçlandım. Her şeyi yaparım. Sen de podcast yapan adam şimdi top top da yapar. <laughs> Her şeyi yapar bak. Ben o kadar çaresizim, anladın mı? Bak yani tutulacak bir dalım bile yok. Her yerden saldırıyorum. Şimdi top top da yaparım. Bibiliş bip bip cici kuş. Cili şak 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 ikili üçlü hepsini yaparım.
Şu an şeyi merak etme. Borçlandım dedin ya. Maddi durumun ne abi? Mesela ben borç istem bana verir misin? Mesela bin lira borç istedim senden.
Bin lira borç istedin sen.
Evet.
Veririm.
üç bin istedim.
Veririm.
beş bin abi bana borç verir misin dedim.
Hani niye üç kesmedi senin amına koyayım borcunu? <laughs> Hayaldeki borcun bile arttı bir anda.
beş daha sağlıklı.
O bile enflasyona gitti yani, öyle bir borç ki.
beş daha sağlıklı.
Hayal ederken üç bin az geldi ya falan.
Abi TÜİK enflasyon yeni açıkladı ya.
Aynen. Tamam beş bin lira borcun.
Borç verebilir misin mesela dedim sana.
Benden beş bin lira mı istedin kardeşim?
Evet.
Tamam vereyim.
Sen bana beş bin borç verdin ama böyle parayı boktan boktan şeylere harcıyorum ve sen bunu görüyorsun.
Beni ilgilendirmez.
Gerçekten mi?
Beni ilgilendirmez. Sen ne zaman vereceksin parayı bana?
Ayın başında.
Tamam. Bana ne oğlum senin parayı ne yapacağından ya?
Senin paranla sana yemek ısmarlıyorum mesela. Öyle bir düzeydeyim. Hava atıyorum senin paranla sana.
Aha bu benim başıma geldi ama.
Nasıl geldi anlatsana.
Bak nasıl geldi biliyor musun? Ya abi böyle bir şey var mı? Çok küçük bir para. Ev arkadaşımı. Kaç para ya? O zamanın parası. Atıyorum iki yüz lira olsun.
Hı hı.
iki yüz lira bir borcum var benim. Bir tane de arkadaşımız geldi bizim ortak işte hepimiz tanışıyoruz. Ya dışarı çıkalım yemek yiyelim falan oldu. Ben dedim ki kanka dedim bende para yok ya falan filan. Ya gel oğlum hallederiz ya falan oldu, tamam mı?
Hı
Çıktı işte ikisi ortak benimkini ödeyecekler falan. Tam işte hesap almadan önce arkadaşım dedi ki kanka benim sana borcum var diye dedi iki yüz lira.
hı.
Onu vereyim dedi, verdi. Hesap geldi dedi, kanka benim param yok dedi.
<laughs>
Ben iki yüz lirayla onunkini de ödedim.
Ee?
Benim yine param yok. O da bana borcunu ödemiş oldu yani.
Onun sana yüz lira borcu olmuş işte.
Hayır bir borcu da olmadı yani. Ben ısmarlamış oldum. Durduk yere durduk yere beni kaldırdılar.
Abi durduk yere yüz yani yüz lira borca girmişsin. Evet.
Ben bir de bu, bu ne lan bu? Böyle iş mi olur amına koyayım ya? <laughs> Gerçekten bak sinirimi bozdu ya. O zaman bütün tweetleri attık. Bütün lafları söyledik. Bu haftalık bizden bu kadar olsun. Ben de ben Aytaç Ahmet, sevgili kardeşim.
Emre Tekin.
<laughs> Hakikaten bu da T R T gibi oldu.
<laughs> Bu kısmı on kere denemeye çalıştık da.
Aynen. Bir de hep beraber haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.